Herkese merhaba arkadaşlar. Defne, bugün ne açıyoruz?
Hiçbir fikrim yok.
Ne peki, oyuncağı gösterir misin? Bence fikrim var, sen bize aldırdın. Karne hediyesi olarak Defne bize Magic Mixies Color Surprise Magic yazıyor. Öyle bir şey aldık. Peki bunun içinden ne çıkıyor?
Şu peluşlardan biri çıkıyor.
Bakalım peluşlara. Sizce bize hangisi çıkacak bilin bakalım.
Aynen bunlardan. Bence bu çıkacak diye tahmin ediyorum.
Pembe mi çıkacak? Bence ay o da çok güzel.
Bu da çıkmasını istiyorum.
Ay şu turuncu da çok güzelmiş ya. Hepsi çok güzel ya.
Hepsi güzel. Ama mavi biraz
Özelliklerinde de şey yazıyor. Mesela bunların kafasındaki o taş gibi olan şeyler suyla renk değiştiriyor. Sihir yapacak Defne. Ortadaki düğmeyi gösterir misin Defne? Bu düğme de aynı şekilde sihirle değişiyormuş. Ama önce bizim ne yapmamız gerekiyor? Bir sihir karışımı hazırlamamız lazım.
burayı açmak.
Ama onu bir okumak lazım ilk başta. Okuyup ona göre o karışımı hazırlamamız lazım. Böyle bir şey. Bakalım içerisinden bir sihir kabı çıkıyor. İksir kabı. Başka o ne?
Sonra böyle toz çıkıyor.
Toz. O ne?
O ne bilmiyorum. Değişik bir şey.
Ha, o ne biliyor musun?
Ne?
Ona içinden çıkacak olan şeye ne isim vermek istiyorsan onu yazıp onu da sihir kutusunun içine atman gerekiyormuş.
Açayım mı?
İstersen aç. Nasıl yapacağız? Ya da birazdan aç. Uçmasın.
Açtım.
Şimdi başlayacağız ama önce okuyalım. Şimdi ilk başta biz okuduk. İksir kabımıza suyumuzu dolduralım. Şurada dolduralım. Evet, burada suyumuzu dolduruyoruz.
Ne kadar dolduracağız?
Doldur doldur. Tamam. Şimdi onu bir köşeye bırakalım.
Köşe.
<laughs> İlk olarak bu köpüğümüzü göster. Paket köpüğümüzü. Bunu buraya, kutusunu bu arada yırtmıyormuşuz. Onun içine eşit şekilde serpecekmişiz.
Makas. Makas.
Hemen açıyorum. Lojistik destek vermeliyim. Konuşamadım ben. Evet, şimdi eşit olarak her yerine köpüğümüzü döküyoruz.
Evet. Eşit mi?
Şöyle yapalım.
Aynen.
Bence oldu. Şimdi kağıda ne yazdık?
Luna.
İçinden çıkacak şeyin göster bakalım. İçinden çıkacak şeyin ismini yazdık.
Çok yazım okunabiliyor.
Hay, çok güzel okunuyor. Çok güzel yazmışsın.
Nereye koyacağım?
Ortasına koyuyoruz.
Hı.
Ardından şunları çekelim. Sihirli kelimemizi söylememiz lazım.
Abrakadabra haççuva.
<laughs> Ben hokus pokus düşünmüştüm. <laughs> Hokus pokus deyip, yok, ilk suyumuzu dökelim, böyle hokus pokus diyelim. Suyumuzu döküyoruz arkadaşlar. Çok heyecanlı.
Ne kadar dökün hepsini.
Dök bakalım şöyle etrafına gez. Wow, köpürdü.
Fokus fokus.
Aman tanrım.
Abrakadabra anam kadavra.
<laughs> Aa, açıldı. Luna eridi. <gasps> Dök bakalım biraz daha.
İçinden bir kutuda rengine bakın.
Vay. Evet.
Görebiliyor musun?
Evet.
Şimdi şuradan tutup ay kapattım geri.
Dur.
<laughs> Öyle kapağı açılıyor. Ne çıktı? Aa, çok güzelmiş. Aa, harika.
Başka içinde şeyler var. Bu var.
Çok güzel. Bunu şöyle koyalım.
Bu var. Bu var.
İçinden neler çıktı başka?
Başka bir şey çıkmadı. Bunlar çıktı.
İçinden bir adet sihir çubuğumuz çıktı. Bu arada bu sihir çubuğumuz da renk değiştiriyormuş arkadaşlar. Bunu buz dolu suya koyunca rengi değişiyormuş. Sihir oluyormuş.
Evet.
Bir tane de şöyle bir şey çıktı. Bunun da ne olduğuna bakalım. Neymiş o?
Aynı bu ıslanmış şeydi orada.
Islanır tabii, hokus pokus yaptık. Bu ne acaba? Şu ne? Bunun ne oldu? Bunun ne olduğunu gerçekten biz anlamadık. Bu bir şey. Ha, bunun kapağı. Çünkü bununla da daha sonradan sihir yapılabiliyor. Oyuncağını gösterir misin? Çok güzelmiş.
Biraz ıslandı buraları.
Evet. Ama güzel bir renk. Bunun adı Luna mıydı?
Evet.
Bunun burası da renk değiştiriyor.
Bakalım.
Sonra ya çok güzelmiş.
Benimki bak bu. Tam istediğim çıkmış. Evet anne, karttakine göre çıkıyor bak.
Evet. Şimdi biz diğer şeylerini yapacağız. Ona göre tekrar bir video çekeriz ya da bunun devamını ekleriz.
Karttakine göre çıkıyor.
Evet, şimdi biz ikinci şeyi deniyoruz. Bunu Defne keşfetti. Ne yapıyoruz?
Evet. Böyle şey azıcık su dolduruyoruz yarısına kadar. Sonra şunu yine açalım.
O ne? Ha, açalım.
Böyle bir tane toz.
<laughs> Şimdi köpüğü döküyoruz. Köpük değil, tozu döküyoruz, pardon.
Bayağı kısa.
<laughs> Hiçbir şey olmadı. Acaba ne yapacağız? Sonra ne yapacağız?
Dur bekle, sonra çalkalayacağız. Hayır.
Ver bakayım, ben de dökeyim. Şöyle.
Hı?
Kabartma tozu gibi bir şey bu arkadaşlar ya.
Kabartma tozu yemeği yapıyoruz.
Kocaman bizim arılar geldi bu arada. Dur. Yarısını dışarı döktük zaten.
Anne sen her yeri döktün sen.
<laughs>
Bana bu çıktı.
Zaten videoyu da çıkarken. Evet, çok güzel o ya. Evet. Şimdi ne yapıyoruz? Kapağını mı kapatacağız?
Kapağı kapatıyoruz.
Dın dın.
Sıkıcana. Yoksa her yere dökülecek.
Sıkıca.
Biraz canımız sıkıca.
Bir daha açamayalım.
Şimdi
Şimdi. Sonra ne olacak?
çalkalayacağız, çalkalayacağız. Dur bekle. Bak.
Sihirli sözcük ne söyledi? Duyamadım.
Abrakadabra kadabra adabra.
<laughs> Hokus pokus.
Bak.
Aa, rengi de güzel oldu.
Al bakalım.
Ay, çok güzel oldu ya. Değil mi? Şimdi bu gençlik iksiri.
Şimdi ben
Bunu ben içeceğim.
genç olacağım.
<laughs> Sen çok gençsin zaten. Çocuksun diyecektim.
Bak böyle.
Çocuksun. O ne oluyor?
Bunu şey yapıyorsun.
Babası bir şunu açabilir misin? Şunun kapağını.
Ben açarım.
Biraz sıkıcına kapattık ya. Ah, açtı. Tamam. Şimdi onunla
Şimdi şey dökmek gerekiyor ama.
Ben alamadım çok.
Vah, vah, vah. Onu mu renklendiriyormuşuz?
Bu böyle olmuyor aslında.
Bir bakalım. Şekilde renk değiştirdiğini görmek için çalkalayın. Sonra peki ne yapıyoruz?
Orada
Ha, renk sürpriziymiş bu sadece. Tamam, bu ortadaki şey neyle renkleniyormuş?
evet.
Bebeğin karnındaki ikonun ve kuyruğun renk değiştirmesi, sıcak elinizle ovalayın diyor.
Biliyorum, ben ovaladım.
Şunu bir ovalasana, ne olacak?
Ben ovaladım.
Kuyruğu nasıl oluyor ya? Kuyruk ama kuyruk.
Anne benim elim sıcak değil ki.
Ovala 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 ovala. Püf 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 püf. Ben şunu ovalayayım. Ama buraya demiyor ki zaten, şuraya diyor. Bu zaten ısınmaz ki arkadaşlar. Bu ıslandı.
Olmuyor, tüyleri çıkıyor ya. Bunda ne yapacağız?
Neyse, bunu anlamamışız.
Bunu soğuk su şey yapalım.
Sonra bunda da diyor ki ha, soğuk suya batır diyor.
Aa evet.
Tıkır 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 karıştır diyor.
Hayır anne bu.
Tamam. Bak, renk değiştirmesi için sihirli değneği. Tıkır tıkır karıştır diyor ama şu an burada bahçede olduğumuz için şeyimiz yok. Buzumuz birazdan olur.
Dur bakayım şuna damlatacağım şunu.
Alnı da onunla oluyor. Bir dene bakalım. Olmadı. Neyse, teşekkür ederiz. Görüşürüz.